Bazı hocalar Allah'tan sabır dilemenin Allah'tan bela istemek olduğunu ifade ediyorlar. Bu doğru bir düşünce midir? Nasıl oluyormuş? Böyle hoca da mı var? Şeydi, hani Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena ve vensurna alel kavmil, kavmil kafirin.
Efrig aleyna sabr.
Şimdi ayette hangi ayetti?
Ve teveffena muslimin. Araf yüz yirmi altı.
Evet, Araf yüz yirmi altıncı ayet.
Araf yüz yirmi altı.
yüz altmış altıncı sayfa. Hı hı. Şimdi bu savaş sırasında mesela şey yapıyor. Rabbena efrig aleyna sabran. Üzerimize sabır boşalt. Sabır yağdır. Ve teveffena muslimin, ve Müslüman olarak canımızı al. Az önce şeyde de birbirlerine sabır tavsiye ederler, birbirine hakkı tavsiye ederler. Şimdi bazıları sabrı tembellik olarak düşünüyor. Sabır öyle değil. Sabır şartlar ne olursa olsun yürümeye devam etmektir. Yani bütün olumsuzluklarla mücadele. İsyan etmemek, tahammül göstermektir.
İsta'inu bis sabri ve salat.
Evet. İsta'inu bis sabri ve salah diyor Allahü Teala. Sabırla ve dua ile Allah'tan yardım isteyin. Namaz kılarak yardım isteyin.